Hayat bazen üzerimize gelir. Planlar bozulur, hayaller sarsılır. İşte o tam o anlarda devreye giren şey aslında psikolojik sağlamlığımızdır. Psikolojik sağlamlık düşmekten korkmamak, düştüğünde de kalkabilmektir. Fırtınalarla savaşmak değil, onların içinden geçmeyi öğrenmektir. Peki nasıl güçlenirsin? Öncelikle kabul et. Her şey senin kontrolünde olamaz. Bazı şeyleri biz yönetemiyoruz. 2. Sonra bağ kuracağız. Sevdiklerin seni ayağa kaldıran köklerindir. Sevdiklerinin desteğini lütfen almayı ihmal etme. Kendine iyi bakmaya çalış. Çünkü güçlü bir beden, güçlü bir fiziksel sağlık aslında ruhumuzu da çok pozitif etkiliyor. Ve umudu bırakma. Yani bu böyle toksik bir pozitiviteden bahsetmiyorum. Emin olun her şeyin bir çözümü vardır ya da bir yolu vardır. Yolu yoksa da değiştireceğimiz bir yol vardır. Hani böyle her şey çok güzel olacak, hayatımız çok mükemmel olacak şekilde bir umut aşılamak kimsenin haddine değil. Sadece gerçeklerin içinde de bizi ayağa kaldırabilecek bazı gerçekler de bulunuyor bence. Karanlık ne kadar uzun sürerse sürsün bir noktada sabahta oluyor. Unutma, psikolojik sağlamlık doğuştan gelen bir şey değil. Her gün, her adımla seninle büyüyen bir şey. Ve bugün kendine bunu sor. Bu yıkım bana ne öğretti? Neyi daha farklı yapsaydım şu an bu durumda olmazdım? Bir sonraki sınavında bu senin yardımcın olacak. Çünkü asıl güç fırtınalardan kaçıp bir yere kapanmak değil, onların içinden geçerek hayatta kalmayı öğretmek. Umarım bu video senin için destekleyici olmuştur. Yorumlarda buluşalım. Hangimiz zor zamanlardan geçiyor bir bakalım. Sevgiler.